Gelin Kayası. Gelin Kayası efsanesi Çamaş ilçesinin kuzeydoğusunda, ilçe merkezinden 100 metre yükseklikte görülmeye değer, düz ve görkemli yüksek bir alan üzerinde bir kaya vardır. Kayanın üzerinde Fatsa ilçe merkezi ve Karadeniz muhteşem güzelliğiyle görülebilmektedir. İşte bu kayaya dair yörede anlatılan bir efsane vardır ve efsane şu şekildedir. Yıllar önce burada kendi yağında kavrulan bir ailenin ay parçası gibi bir kızı doğmuş. Kız büyümüş, güzel mi güzel genç bir kız olmuş. Tabi her genç kız gibi görücüler bir bir kapıya dayanmışlar. İstemişler kızı bir bir ama nafile. Kız bir türlü kabul etmiyormuş gelen taliplerini. Nihayetinde uzak köylerden bir gence aşık olan kızı oğlanın ailesi vakit geçirmeden istemeye gelmiş. Kızın babası kızına sormuş. Kız da razı olduğunu söyleyince evlilik hazırlıklarına başlanmış hemen. Davullu zurnalı güzel bir düğün yapmışlar. Ermişler muratlarına. Ancak aradan zaman geçmiş, kız ailesinin yanına her geldiğinde annesiyle sudan sebeplerden tartışıyormuş. Babası ne olduğunu anlamaya çalışmış ve sonunda bu tartışmanın asıl sebebi evden ayrılırken baba evinde istediğini alamamak olduğuna hükmetmekmiş. Yine bir gün kızın babası ve annesi tarlada çalışırken kız eve gelmiş. Evde eline ne geçirdiyse alıp götürmüş kendi evine. Hepsi neyse de kız annesinin ekmek yaptığı üç ayaklı bir sacı bile alıp götürmesin mi? Genç kızın annesi buna çok içerlemiş ve dilinden şu beddua dökülmüş. Allah seni taş yapsın. Taş olasın emi. Genç kız olanlardan habersiz ailesinin evinden götürdüklerinin sevinciyle tam bu düzlükten geçerken birden taşa dönüşmüş. Gelinin duvağını kayanın üst kısmı, alt üç ayaklı saç da kayanın alt kısmını oluşturmuş. Gerçekten de bu kayaya bakıldığında üst kısmı bir gelin duvağına, alt kısmı da saca benzemektedir.